Merhaba sevgili dostlar. Ee, güzel bir hafta sonu bugün. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün e, bisikletle on altı kilometre bir elli beş dakikalık bir parkurla e, bir Kahl deresi var. Benim evime beş yüz metre uzaklıkta. Bu Kahl deresinin çıktığı, yani kaynağın yerden doğduğu yere geldim. Şimdi size çevreyi biraz göstereyim. on altı kilometrelik bir parkurdu. E, genellikle yolun yüzde doksanı e, bisiklet yolu ve asfalt yoldu. Gayet keyifli geçti. Hava çok rüzgarlı olduğu için size yolda çekim yapamadım. Size şimdi çevreyi biraz göstereyim. Burası bisikletçilerin uğrak noktası. Ee, burada iki tane suyun doğduğu yer varmış. Ee, komşumun tavsiyesi üzerine geldim buraya. Şimdi size biraz çevreyi göstereyim. Görüşürüz tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi bisikletçilerin uğrak noktası. Ee, burada oturma yerleri var, banklar falan. Arkadaşlar, suyun çıktığı yer burası. Bu su içiliyor. on altı kilometre sonra e, benim oturduğum köyden bir dere olarak akıyor. Çok büyük bir dere değil ama e, bayağı geniş, yani karşıdan karşıya geçemeyeceğimiz kadar geniş bir dere. Su buradan doğuyor arkadaşlar. İnsanlar içiyor bu suyu. Suya elimi hiç vurmadım. E, şimdi aşağıdan su dolduran arkadaşlar var. Evet, doldurdular, gidiyorlar. Şimdi suya bir... Oo, bayağı soğukmuş su. Yani bu kadar beklemiyordum. Arkadaşlar, bizim ülkemiz bir cennet. Bizim ülkemizde e, böyle yerler e, çok var. Ama Almanya'da böyle e, içilebilen su kaynakları. Almanya'da da dereler falan çok var da çok pis, yani böyle tabanı gözüken tertemiz suyun çıktığı yerler çok nadir. Şimdi arkadaşlar bisikletimi orada park ettim. E, gelir gelmez videoya başladım. Şimdi ben e, biraz dinleneyim. Suyun ikinci doğduğu yere gideceğim. İkinci çıktığı yer. Arkadaşlar, ikinci kaynakta görüşürüz tekrardan. Sevgili dostlar, şimdi e, suyun ikinci çıktığı yere doğru gidiyorum. E, güzel bir rampa parkur bizi bekliyor. Ama arası çok yakınmış. E, bir, bir buçuk kilometre dediler. Sordum. E, mucur bir yol ormanın içerisinden devam ediyor. Şimdi ikinci su çıkan yeri de göreyim de molamı ona göre yapayım dedim. Belki ikinci yer daha güzeldir diye. Orada görüşürüz. Böyle ormanın içerisinde güzel bir parkur. Normal bisiklet olsa belki biraz zorlayacaktı beni. Elektrikli bisikletin faydaları.
Suyun sesi geliyor. Acaba yanlış mı gittim diye düşünüyorum. Çünkü aşağıda arkadaşım birine sordum. Yayan beş dakika dedi. Bisikletle üç dakika olduğuna göre ya yanlış gittik ya da yanlış bilgi aldık. Arkadaşlar kayboldum galiba. Aşağı yukarı adam bir iki kilometre demişti. Ben bir altı kilometre sürdüm. Şimdi böyle bir patika buldum. Böyle oklarla yön gösteriyor, on metre diyor. on metre mi? yüz kırk metre. yüz kırk metre diyor pardon. Bakalım bizi ne karşılayacak. Galiba belki büyük ihtimal bu orman içerisinde o su kaynağını gösteriyordur. Vallahi dostlar nereye çıktık? Ben de bilmiyorum. Güzel bir asfalt yola çıktık. Şu an tekrar e, ilk suyun geldiği istikamete doğru ilerliyorum. Ama ben giderken bu parkurdan gitmemiştim. Galiba <laughs> başladığım noktaya geri döndüm. Tekrardan bir daha deneyeceğim. Aşağı yukarı ormanın içerisinde çok e, kötü bisiklet parkurlarından e, altı yedi kilometre yol yaptım. Yani bisikletimin bataryası dolu. Orman içerisindeki parkur zorluydu ama e, şey elektrikte kullanmadım. Bisikleti normalde kullandım. E, rampa değildi. Yol çok bozuktu. Şimdi ikinci parkura doğru gideceğim. Bakalım. Onca yolu boşa gidip boşa kaybolup boşa yorulmuşum. Yani iki suyun arası beş yüz metreymiş. Adam bana dedi bir kilometre yukarıda falan dedi. Ama yani ikinci e, suyun kaynağı o kadar büyük değil. Daha biraz yavaş akıyor. İkinci suyun kaynağı da burası. Burası pek temiz, pek iç açıcı durmuyor. E, haliyle yukarısı orman olduğu için rüzgarın etkisiyle çer çöp haliyle çok fazla akmadığı için e, su da biraz yosunlu. Bir de buraya elleyelim bakayım aynı soğukluğa sahip mi? Karşı taraf çok soğuktu su. Aynı şekilde soğuk arkadaşlar burası da. Aslında burada güzel balık yetişirmiş. Birkaç tane atsalarmış şöyle.
Arkadaşlar karşıda bank var. Ben karşıdaki suyun ikinci çıktığı yere, galiba buradan da çıkıyor su. Evet, buradan da çıkıyor. Burada ikisi beraber birleşiyor. Karşıdan gelenle beraber orada birleşiyor üç nokta. İleriden devam ediyor. Şimdi tekrardan suyun ilk çıktığı yere geldim. Şimdi burada evden aldığım dürümü yiyeceğim. Ee, yol üzerinde bakalım belki içecek bir şeyler alırım. Ya da buradan suyumu tekrardan doldururum. Soğuk su. Belki onu içerim. Benim e, yaşadığım yere doğru pastaneler falan var. Belki geçerken birinde bir şeyler atıştırırım. İlerleyen saatlerde görüşürüz arkadaşlar. Dostlar şimdi e, Bayern'in Wissen köyüne geldim. Çok eski tarihi konakları var böyle. Burası köy meydanı. Burası köyün kilisesi. Burası köyün belediye binası. Burası köyün birahanesi. Böyle güzel çok eski konakları var. Çok güzel bir yerde. Horozun sesini duyuyorsunuz. Tam köy yani. Şimdi bu köyü biraz dolaşacağım. Ondan sonra ters istikamete geldim. Eve e, o Kal, Kahl Nehri'nin kaynağı eve on altı kilometreydi. Ben altı yedi kilometre daha ters istikamete geldim. yirmi üç kilometre evden uzaktayım. İnşallah yağmur falan yağmaz da güzelce gezer gideriz. Şurada köyün tanıtan bir e, tabela var. Oradan bir bakalım köyün meşhur noktaları vesaire nelermiş. Ondan sonra devam ederiz.
Dostlar çok pis yağmur başladı şimdi. Ee, burada bir işte bir hane var. Şimdi adama söyledim, bisikletimi oraya alacağım. Yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Şöyle buranın üzeri kapalı. Dankeschön. Yani bir anda inanılmaz yağmur başladı. Burada küçük göller var. Burası işte içecek içebileceğiniz kafe tarzı bir mekan. Grill falan da var, mangal falan. Güzel bir yer. Yağmurun dinmesini burada bekleyeceğim. Belki bir şeyler içerim. Arkadaşlar bu yağmur durmazsa ben ayvayı yedim. Şu an evime on altı kilometre uzaktayım. Neyse burada şimdi bir kahve söyledim. Burada bir kahve içeceğim. İnşallah ben kahvemi içene kadar yağmur durur. Neyse bisikleti de yağmurdan kurtardık. Ya bisiklet ıslansa da sorun yok da. Problem, maskemi evde unutmuşsun. Yanıma maske alamıyorum. Ee, maske alamıyorum diyorum. Yanıma maske olmadığı için içeri giremiyorum. İçeri giremediğim için sipariş verebiliyor, veremiyorum. Bu taraftan, arka taraftan elemanın birine söyledim. Şimdi bana kahve getirecek. Buranın üzeri kapalı. Böyle bir mekan. Görüyorsunuz. Yani şuradan gelen suya bakın. Yağmurdan. Çok güzel bir mekan burası. Şans eseri yağmurdan korunmak için girdim. Galiba burada balık falan da yiyebiliyorsunuz. Burada balık gölleri var iki tane. Küçük. Güzel bir mekanmış. Neyse şimdi kahvemiz gelsin, kahvemizi içelim. Keyfini çıkartalım yağmurun. Dostlar yağmurdan yırttık. Ka- İçeri girdim, kahvemi içiyorum. Kabul ettiler maskesiz. Neyse yağmurun durmasını burada bekleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Görüşürüz. Dostlar çok şükür yağmur durdu. Ve bayağı balık var ama yağmur çok fazla hızlı yağdığından su biraz bulanmış. O kadar be- çok belli olmuyor.
beş dakika yağdı ama yani bir on beş dakika yağsa sel seli götürecekti. Su nasıl bulandı görüyorsunuz. Bu su acayip şeffaftı. Ama çok güzel bir mekanmış. Daha sonra kesinlikle buraya geleceğim. Giderken görmemişim, gözden kaçırmışım bu mekanı. Yağmurda ilk bulduğum mekana sığındım. Burası yani manzarası çok güzel, ormana karşı. Her taraftan böyle sular akıyor. Almanya'da bu tür mekanlar çok az. Ee, burada golf falan da oynayabiliyorsunuz. Şu alanlar görmüş olduğunuz golf alanları. Görüşürüz. Neyse yolumuza devam edelim. Arkadaşlar yoldan nasıl duman çıkıyor görüyorsunuz. Hava sıcaktı, bir anda yağmur bastırdı. Şimdi yağmur durdu çok şükür. Kaldığımız yerden devam. İnşallah bir saat evdeyiz. Hadi görüşürüz.